Kasım enflasyonu biraz yıl sonu enflasyonu için de önemli bir veriydi. Dolayısıyla enflasyondaki düşüşle ilgili bilgiyi bize verdi. Ama asıl dün biz tabii emekli ve memurun bu enflasyondan nasıl etkileneceği konusunu konuştuk seninle. Dolayısıyla 4 aylık enflasyon belliydi, 10.25. Dün 5 aylık enflasyon belli oldu. Dolayısıyla %11.2 emeklinin, özellikle SSK Bağkur emeklisinin 5 aylık artışını göstermiş oldu bize. Bu 11.2'lik 5 aylık enflasyon memurların da fark alacağını, zaten fark alacakları geçtiğimiz aylarda da belli olmuştu ama ne kadar fark alacaklarını da gösterdi. O da 5.9 puan bir enflasyon farkı alacak. Onlar için de oran %17.55 oldu. Peki tabii 6 aylık enflasyon belli olacak yıl sonunda. Biz ona bakarak zam oranlarını söyleyeceğiz. Orada ne olabilir diye baktığımız zaman <clears throat> dün Mehmet Şimşek'in de açıklamalarında yıl sonu hedeflerinin tutacağı yönünde açıklamalar vardı ki orada da Merkez Bankası'nın yıl sonu hedeflerinde %31 alt bant, %33 üst bant görünüyor. Öyle gözüküyor ki bu alt banta yakın %31-32 şeklinde bir yıl sonu enflasyonu gelecek gibi görünüyor. Aralık enflasyonu da yine %1'e yakın çıktığı takdirde zaten buna göre de SSK Bağkur emeklisinin zam oranı %13 ile 14 aralığında olacak. Memur ve memur emeklisinin zam oranı da 19 ile 20 aralığında olacak. Dünkü en düşük rakamları da söyleyeyim istersen sana, vaktimiz varsa.
Lütfen.
SSK ve Bağkur emeklisi 5 aylık artışa göre 18.772 liraya çıktı en düşük maaşı. Memur emeklisinin en düşük maaşı 27.651 liraya çıktı. Memurların en düşük maaşı da 60.366 liraya çıkmış oldu. Bunları Aralık enflasyonda eklendikten sonra rakamlar Ocak'ta belli olacak.